Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Honda Civic FC5 modellerinde multimedya ekranımızdaki videolarımızı nasıl oynatabiliriz? Bununla alakalı kısaca bilgi vermeye çalışacağım. Arkadaşlar, malumunuz sizler de bilirsiniz ki her araçlarda multimedya ekranlarımızla alakalı görüntü oynatma ile ilgili sıkıntılar da çıkabiliyor. Kimileri güvenlik açısından, kimileri de double ekranını veya multimedya ekranının özelliklerinden kaynaklı olarak görüntüyü oynatmayabiliyor. Bununla alakalı da edindiğimiz bilgiler şu şekildedir. Örnek veriyorum, şu anda arkadaşlar müziğimiz çalıyor görüldüğü üzere. Buradan hemen ayarımızı yapıyoruz. Mütakiben sesten klasöre, oradan da USB'ye, film kısmına geliyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle kısaca bahsetmek gerekirse şu an mesela görüntü oynanıyor. Ses de aynı şekilde geliyor. Sıkıntı yok. Fakat şöyle bir durum var arkadaşlar. Burada açıklık getirmek gerekiyor tabi. Şu anda görüldüğü üzere park modülünde vitesimiz. Dolayısıyla ben bu park modülüyle alakalı kısalım müziği. Park modülüyle alakalı kısaca şöyle bilgi vermek istiyorum. Vitesimizi eğer ki N'ye veya D'ye aldığımızda ve el frenimizi de indirdiğimiz takdirde direkt görüntümüzün kapanacağı görülecektir. Evet, şu an deneyelim arkadaşlar. Mütakiben de açıklığa kavuşturmak için izahta bulunacağım. Şu anda D'ye getirdim ve el frenime basıyorum. Bastıktan sonra otomatik olarak güvenlik nedeniyle sürüş halinde video dosyası yürütülemez. Yani videoyu direkt kapatıyor. Tekrardan el frenini çektiğim takdirde direkt görüntü ekrana geliyor. Arkadaşlar, buradaki yapılacak olan işlem, tabi çoğu yerde bununla alakalı olumlu veya olumsuz yorumları okudum ama söylenecek olan ve yapılacak olan işlem hemen şu kısımdaki bir el freni ile vitesin arasında bir kablo olduğu söyleniliyor. Mütakip olarak yine aynı şekilde multimedya ekranının da arkasında bir kablo olduğu söyleniliyor. Bu kabloyu kestiğimiz takdirde el freni ile multimedya arasındaki bağlantıyı kesmiş oluyoruz. Dolayısıyla da görüntüyle ilgili herhangi bir şekilde kapanma durumu söz konusu olmuyor. Daha önceden de bazı videolarda, bazı yerlerde gördüğüm kadarıyla bazı modellerde diyeyim daha doğrusu, el frenimizi indirsek de indirmesek de görüntüyü görebildiklerini gördüm. Fakat Honda Civic FC5 modellerinde ve mütakip olarak da orijinal multimedya ekranlarında eğer el frenini çekmezsek, yani seyir halinde kullanılıyorsak eğer, direkt güvenlik modülüymüş gibi şu şekilde bir durumla karşı karşıya geliyoruz. N'ye aldım. El frenini çektim. Şu an zaten çekili ama indirmem gerekiyor mesela. İndirdiğim an direkt ekrana bu şekilde bildirim geliyor.
Dolayısıyla da yol esnasındayken, seyir hali esnasındayken güvenlik modülü olaraktan güvenlik açısından da görüntülü görüntü gösterilmesi uygun olmayacağı ile ilgili bildirim geliyor. El frenini çekiyorum. Tekrardan görüntü geliyor. Bununla alakalı yapılacak olan işlemleri de bahsettiğim üzere hem multimedya ekranının arkasından hem de bu kısımdaki konsolu söktüğümüz takdirde hemen alt tarafında pembe bir kablo varmış görüntüyle alakalı, VGA ile alakalı. O kabloyu kestikleri takdirde, yani şunu aldanmayalım lütfen. Çoğu yerlerde ben bunu duydum. İşte gizli özelliğini açıyoruz. Gizli özelliğe mütakip olarak da tabii yapanlar mutlaka vardır ama ben hepsini kastetmek istemiyorum. Gizli özelliği açıyoruz. Oysa ki arkadaki kabloyu kestiğin takdirde direkt zaten görüntü ekranı geliyor. Mütakip olarak da seyir halindeyken dahi kullanabiliyorsunuz. Bununla alakalı yapılacak olan işlemler bu şekildedir. Bu konu hakkında aksi kanaatte bulunan arkadaşlarımız lütfen hem yorumlarda bulunarak hem de desteklerinizi esirgemeyerek beğenmelerde eksik etmeyin arkadaşlar. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz lütfen hem de kanalımıza abone olarak bizleri desteklemeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum. İyi günler.